Yine bir Roblox videosundayız. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Biraz aradım oyun. Böyle bir şey gördüm. Çenesini yediğimin bir tane adamı var dedim. Bunu oynayayım dedim. Kendim de kabul ettim. Ve oynuyorum. Bunu mu yiyeyim? <laughs> 3, 2, 1, 0. Başladı countdown. Köpürürsün guluk guluk. Ya burası merkez değil lan. Şimdi iki tane pet açalım. İlk pet köpek. İkinci pet yine köpek. Paramız kalmadı. Şimdi şu evcil hayvanlardan biri ya da jet gelseydi var ya. Ha? Yes! Pet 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 pet. Çok şanslıyım. Köp. Slime mob. Daha güçlü vurmamı mı sağlıyor bu benim? Bunlar mı slime mobs dediği? Abi goblinle başlayacağım he. Minnacık bir şey goblin. Oo, yeni kılıç severim. Oo.
5 tane goblini kes. Kendini de kes. Bunların bir de zoru var değil mi ya? Bunlar basitse zorlar. Gel gel bossçuk. Bobo bobos bos bobos bos bos bobo bos. Bunları keselim bir ilk önce. No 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 no. Oo, biz bunu alırız. Yedim ben bunu. Bonus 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 boss boss bonus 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 boss boss. Honey, see you, bucket, Ashley, Blacky, Dube, Blue, Loki, Honey, Bubble, Duplik, Happy, Look, Look, Durit, Ubi, Blitty. Nasılım ama? Ama ben yeni kılıç istiyorum. Ya mantar mı? Mantarlardan düşen parçacıkların neyini istiyorsun sen benden? Dur dur dur. Özür dilerim. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hem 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 hemen hem hemen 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 şemamen şemam. Avuto ya. Master of the day. Lokomotif.
Arkadaşlar tekrar sponsorumuzdan bahsedelim. Lokasyon kıyafetlerini alırsanız bana da para geliyor. O yüzden almanızı <laughs> istiyorum. O yüzden tanıtıyorum. <laughs> Böyle kıyafetler var. Yüklensinler. Geri gideceğim oraya. Şapka, kova. Hemen geri çıkıyoruz üstte. Böyle sweatshirtler var. Tişörtler var. Normal mont var. Polo yaka falan filan var. Şu 499'un kalitesi ve şu 751'liğin kalitesi çok iyi. Ben giydim. O yüzden böyle konuşuyorum. Pantolonlarda da uzun eşofman altı 430'luk olanın kalitesi iyi. Şu şapkaya gerek yok. Şimdi bilgilere siz bakın burada. Siz her şeyi okursunuz zaten. Ana sayfadaki şeyleri de okursunuz. YouTube'a buradan <laughs> buraya basınca direkt YouTube kanallarına ışınlıyor sizi. Buradan da istediği videolara bakıp abone olabilirsiniz.
Bir tane
Şimdi bir sonraki bölgeye geldik ve devam ediyoruz. Autoyu kapat. Hemen şöyle keselim. Kolayı bile zor. Kolayı bile çok zor. Ben daha bunu almadım bile. Kristal veriyormuş bunlar. <laughs> Vurabilsem keseceğim de. <laughs> Kesil, kesil, kes, kes. Kesil, kes, kes, kes. Aha, haydi pıt pıt, haydi pıt pıt. Burger. Burger. Bakalım kaç gücünde. Burger, burger. Bur, bur, gır, gır, bur, bur, gır, gır. Şimdi bur bur gır gır yaptığımıza göre artık daha hızlı kesiyor. Oo! İçinden geçeceğim. İki vuruş, tek kesiş. <laughs> Yeni kılıç 10 tane.
De artık yeni kılıçda olduk ve artık çok basit olmaya başladı be bro. Kupa kasar alırsın Nita bul Colt bro. Bunları keser olduk be bro. Pet yok mu be bro? Burada varmış be bro. Hem de oyun parasıyla baba baba. O sırada 3 rokko sonra biz yok. Bir bakalım hediyelere. Şimdi. Valla 1,5 saat oynayalım işte. Ya en kötüsünü verdi. Ne oluyor? Ne oluyor? Domuz. Yine domuz verdi. Domuz. Bu sefer de domuz verdi. Domuz. Ah, ah, ah. Ah canavar. Baba oyunda, ben dışarıda. Boss birazdan sana kos. Zorlar bize basit be baba. Öyle düşünüyorum yani. Niyorum. Görev. 1000 par. Kaç tane vardı? 6 mı? Tane kaldı 25. Bir tane keseyim işte o. Kestim değil. Lokal lokomotif aldık hemen. Bir öl be. Öldü. Kılıç.
Oo, bu daha rahat kesiyor. Boss. Vermiyor bu herhalde. 50 milyon güçteki şeyi ben nasıl keseyim? Merhaba. Salam. 33 yaşım. 21 tane yaptık bile. Şuraya ortalığa gireceğim. Hayır, haydi be, bitmeden öldür be. Hadi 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 hadi. Oh, sonunda. Biz ne kadar hızlı kesebiliyoruz onu. Aa! Hamburger. Dur bir. Neredeydi o? Kutubat. Hoppa. Seni keserim. Boss'a geliyorum. Boss. Dur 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 dur. AFK. Dur, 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 dur. Ya başlarım. <laughs> Hemen keselim keselim. Keselim keselim. İçinden geçtik boss'un. 50 milyon canı olan adamı 15 milyona indirdik. Boss. Gerisi basit zaten. Kaptık bile duk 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 duk. Lanet.
Direkt bunu atlayamıyor muyuz ya 4 milyonluk? İptal et bir. Daha hızlıyım ben. Aha, bunları yiyemeyen no. Yok olsun. Az para veriyor be. Reforge. Aha. Seni kesmeye de devam edeyim bir yandan. Love. E ben bunları nasıl alacağım? Neyse boş ver. Bunny. Yine her zamanki gibi autoya alıyorum. Kraken. Saldırmıyor ki bu. Ha bir kere öldürmüş. Tamam, ben de diyorum niye saldırmıyor. Kes oğlum. Kes oğlum. Bak kes oğlum. Kessene oğlum. Güzel bir pet verdi. Kaç gücünde? 14. Çık. Çık. Ama şimdi yedin nane limon kabuğunu. Havaya kılıç savuran tek insan. Olmayan varlık.
Kılıca daha paramız yetmiyor. Bir ölmediniz. Gideceğim birazdan boss'un yanına. <laughs> Sanki keseceksin. Şovmen. Semihmen. Şakacı şorbe. Şakacı sorbe. Şakacı çorbe çorbe. O çok rahat kesiyorum. Bir güne boss'u da keseriz. Ama bir gün. Bu bölgeyi de geçelim zaten. Kapatacağım ben videoyu. Sıkıldım. Uyuyakalım. Dum dum dum. Ona döneceğim. Tamam. Mamoşko. 25 tane yapalım. Yeni kılıcı alalım. Boss'a gireceğim. Ve videoyu bitireceğim. Lan! Ha, ha, ha. Şimdi kestik. Öl. Bu altın şabatı mı alsak acaba ya? Bir girelim boss'a çok az. Boss. Kesilir. Ama zor kesilir. Milyarlarda canı var. Ben biraz kasılıp geliyorum ha. Abi ne çağıracağım? Altın şabat alıp geleceğim ben, merak etme. Değil mi? Altın şabatı alınca erkekler dur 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 dur. Nasıl 3 tane? Biz hiç boss kesmedik mi? Ay bunları hiç kesmiyor muyuz? Bize niye vermiyor bunlar? Allah. Otoda kesiyoruz diye mi vermiyor? Çünkü 3 daha. Bug'a mı girdi acaba?
Neyse bug'a girmediyse ben ona gireceğim biraz. Böyle vermemeye devam ederse ben ona gireceğim gerçekten. Bunlarda mı kasacağım ben gerçekten? Hemen hepsini toplayalım ya. Neyse yine iyi para şey veriyor en azından. Bir bakalım kaç yapmışız. 26 yaptık bile. Bakın bacarıklı Semo. Semo. Seni bir keseceğim ben. Kızık oldum, dum dum, kızık oldum, kızık oldum. Oldum dum, kızık oldum, dum. Kızık oldum, kızık oldum. Zum zum zum, kızık oldum, zım zım, kızık oldum. Altın şabatı da aldık. Ve sefere çıkıyoruz. <laughs> Şabat şabat. Şabat coştu. Hemen bu boss'u kesip kapatıyorum videoyu. Uzadı biraz. Ama siz uzun video sevmiyorsunuz. Benim işime geliyor. Vermedi yeterince para. Geçemiyorum bir sonraki dünyaya. Yok ettim. Şimdi yok ettim seni. Para şeyini de bastım. Bas bas. Köpürür bas. Hepimizi yaz bizim. Parayı galiba bir sonraki video kasıp geçeceğiz. Yarısına geldim. Hemen şöyle petimizi açalım o keserken.
Ne yapıyorsun kızım?
Hemen kestik. Hemen vermedi ama parayı.
Neyse, o zaman bir sonraki video yaparız. Hadi görüşürüz.